Merhaba, bugün geçen aylarda değişikliği yapılan hobi bahçesi olarak bilinen tarım arazileri üzerine kurulan hobi bahçeleriyle ilgili kanun hükümlerini net bir şekilde açıklamaya çalışacağız. Malum özellikle büyükşehir etrafında hobi bahçeleri ciddi manada talep görmüş. Özellikle Covid on dokuz pandemi sürecinde e, bu yaygın bir şekilde alım satımı yapılmaya başlanmıştı. E, bununla birlikte yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi tarihinde Toprak Koruma ve Arazi Kullanımı Kanunu beş bin dört yüz üç sayılı e, bu kanun ilgili maddelerinde değişiklik yapılarak ciddi manada hobi bahçesi olarak eğer bu tarım arazisi üzerinde yapılmışsa ciddi yaptırımlar getirdi. Bunlar neler? Bunları tek tek ele, ele alacağız. Eğer Toprak Koruma Kanunu kapsamındaki tarım arazisi üzerinde bir hobi bahçesi mevcutsa bununla ilgili olarak valilik tespiti sonrası yıkım kararı verilecek ve bu, bu yıkım kararı e, ilgiliye tebliğ edilecek ve bu yıkım kararı doğrultusunda, daha doğrusu tespit doğrultusunda idari para cezası e, ilgili yetkililer tarafından kesilecek. Bu idari para cezası da bin liradan aşağı olmamak üzere her bir metrekare için on lira olacak şekilde kesilecektir ve süre verilecek. Bu süre e, hobi bahçesinin yıkılarak e, ve yıkımın kaldırılması ile ilgili bir süredir. Bu iki aylık süre içerisinde eski hale getirilmemişse e, bu idari para cezası ilgiliye üç katı olarak uygulanacaktır. Ve üç kat uygulaması sonrasında da burada e, bu özel idare veya e, valilik, e, il özel idaresi hangisinin kapsamındaysa büyük şehirlerde bunlar belediyeler tarafından gerçekleştirilecek. Büyükşehir olmayan yerlerde il özel idaresi, belediye sınırları dışındaysa il özel idaresi tarafından gerçekleştirilecek. Bakanlık tarafından bunların e, belediyece ve il özel idaresi tarafından yıktırılması sağlanacak. Bu parada e, yine bakanlık tarafından ilgili belediye ve il özel idaresine aktarılacak. Burada da bitmiyor kanun hükmü. Eğer diyor belediye ve il özel idaresi bu yıkımı geciktirirse diyor ben yıktırırım diyor. Bunda diyor belediye ve il özel idaresinden yıkım masrafını tahsil ederim diyor. Tabii bu e, belediye ve il özel idaresi de hem yıkım hem temizleme masrafını ilgililerden, sorumlulardan, bu sorumlu hem e, toprak sahibi hem de onu alan, hobi bahçesini kuran veya işleten kişi olmuş oluyor. Tabii baktığımızda burada ciddi manada idari para cezası yaptırımı getiriliyor ve aynı şekilde de yıkımla ilgili bir yükümlülük koyuyor. Kişinin ilk başta kendisinin yıktırması ve temizlemesi, tarım arazisini eski haline getirmesi isteniyor. Bu olmazsa da silsile bir şekilde belediye il özel idaresi tarafından veya bakanlık doğrudan kendisi bunu yaptıracak. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus da bu kanun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren e, ciddi bir şekilde bunu önlemeye yönelik tedbirler e, alındığını göstermesi açısından hapis cezası da getirmiştir. Bu nedir? Bu yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi tarihinden itibaren tarım arazisi olarak kullanılan bir yerde hobi bahçesi tesis edilmişse ve bu kooperatif aracılığıyla veya şirket e, ortaklığı şeklinde yapılmışsa hem kooperatif yöneticilerine veya bu şirket e, tarafından gerçekleştirilmişse şirket yetkililerine ve bir de aracılar e, ki emlakçı gayrimenkul danışmanı bunu resmi bir faaliyet olarak e, ispatlanacak şekilde aracılık faaliyetini yürütmüşse e, yetkililere bir ila üç yıl arasında hapis cezası verilir hükmü getirilmiştir. Aynı şekilde tüzel kişiliklere yönelik de kooperatif, şirket veya ilgili emlak kurumuna yönelik de elli bin lirayla iki yüz elli bin lira arasında idari para cezası hükmü getirilmiştir. Hem idari para cezasının yoğunluğu hem hapis cezası dikkate alındığında bu irade bundan sonra tarım arazisi olarak kullanılan yerlerin hobi bahçesi olarak kullanılmamasını ciddi manada kararlaştırmış ve bunun uygulamasına yönelik de ayrıntılı bir şekilde kanun maddesi düzenlenmiş ve bunun daha önceki yani yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi öncesinde kurulan hobi bahçelerinde yıkılmasına yönelik tedbirleri yine aynı şekilde açıklamıştı. O yönüyle baktığımızda burada hızlı bir şekilde tekrarlayacak olursak ilk başta bir yirmi sekiz Kasım öncesi için eğer mevcut hobi bahçesi varsa ve sonrasında da aynı şekilde bunlar gerçekleştirilecek. Valilikçe tespiti yapılıyor ve tespit sonrası idari para cezası uygulanıyor. Metrekare için on T L olacak şekilde. Eski hale iadesi istenecek ve kişi eski hale iadesi eğer bir üzerinde yapı varsa, bu betonarme olabilir, prefabrik olabilir, bunun kaldırılması, tel örgüsü varsa bunun yine aynı şekilde kaldırılması, yollar yapılmışsa, asfaltlanmışsa bunların e, temizlenmesine kadar sorumluluk yüklüyor. Bunlar eski hale getirilecek. Getirilmezse de o süre içerisinde getirilmesi idari para cezası üç katına çıkıyor.
Ve sonrasında da bu özel idare ve belediye tarafından getiriliyor ve masrafı neyse masrafı o yine ilgili kişi, arazi sahibi veya hobi bahçesi sahibi tarafından ödeniyor. Bu yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi öncesi için kurulan hobi bahçesi. Sonrasında kurulanlara da eğer bu kooperatif üyeliği şeklinde olmuşsa veya şirket ortaklığı şeklinde olmuşsa ayrıca kooperatif yönetimine ve şirket yetkililerine yönelik ve buna aracılık eden e, emlakçılara, gayrimenkul danışmanlarına yönelik de bir ila üç yıl arasında hapis cezası ve kurumlara yönelik aynı şekilde elli bin ile iki yüz elli bin arasında ciddi manada büyük bir idari para cezası öngörmüş oluyor. Tabii bir ihtiyaç da aslında hobi bahçeleri. Gerçekten de özellikle pandemi sürecinde insanların e, doğayla baş başa kalması, ailecek huzurlu bir ortam, e, dijital ortamdan uzaklaşması, şehir hayatından uzaklaşması, uzaklaşması açısından önemliydi. Tabii bu tamamen bitti anlamına gelmemesi gerekir. Bu nasıl olacak? Bu doğrudan fiziki olarak hisseleri satılabilecek şekilde, yani tarım koruma, Toprak Koruma ve Arazi Kullanım Kanunu'na göre Toprak Koruma Kurulu tarafından karar alınmış ve tarım arazisi dışarısına çıkarılmış ilgili topraklarda mevzi imar planı olabilir veya normal imar planı kapsamında hisselendirilerek satımı yapılabilecektir. Bu beş yüz metrekare, bin metrekare veya daha büyük veya daha küçük olacak şekilde ve burada da kooperatif hissesi veya şirket, şirket ortaklığı şeklinde değil de bu normal parsel, ada ve parsel olarak alınıp satılacak ve burada da normal imar kanunu kapsamında emsal neyse sıfır beş ise işte bin metrekare ise beş yüz metrekareye kadar, işte sıfır yirmi beş ise bin metrekare ise iki yüz elli metrekareye kadar yapılar yapılabilecektir. Bu doğrultuda ancak hobi bahçeleri kurulabilecek ve alım satımı gerçekleştirilebilecektir. Ve ayrıca da eğer tarım arazisi mevcutsa orada da plansama alanlar imar yönetmeliği kapsamında sadece oranın sıfır beşi yani yüzde beşine tekabül edecek ve tarım amaçlı kullanılmak üzere yine yapılar yapılabilecektir. Ciddi yaptırımları olan hem parasal maddi boyutta hem de baktığımız zaman cezai boyutunda ciddi yaptırımları olan bir kanun. O yönüyle bu konuda hassasiyetle yaklaşılması, eğer tespitler yapılmışsa bu tespitler doğrultusunda ilgili yaptırımların maruz kalmamak için tespitler doğrultusunda tarım arazisinin eski haline dönüştürülmesi için ivedice gerekli işlemlerin yapılması gerçekleştirilirse en azından yaptırım daha hafif kalacaktır. Yoksa ciddi manada yaptırımları mevcuttur. Dikkat edilmesi, bu kanuna riayet edilmesi, hobi bahçesi alınırken bu kanun hükümlerine uygun mu değil mi diye araştırılması yerinde olacaktır. Bu konuda Good Invest Gayrimenkul olarak da bizi aradığınızda daha kapsamlı bilgiler verebiliriz. Good Invest Gayrimenkul olarak gayrimenkul hukuk alanda sizlerin faydasına olacak yayınlarımız mevcuttur. Abone olursanız bu yayınları, önceki yayınları ve bundan sonraki yayınlanacak yayınları kaçırmazsınız. Eğer kafanıza takılan hususlar varsa da yorumlar kısmına yazarsanız o doğrultuda daha ayrıntılı bilgiler verebiliriz.